Çocuklar, şimdi hep birlikte hal değişim grafiğini bu animasyonda göreceğiz. E, solide, solid katı demek, liquid sıvı demek, gaz gaz demek. E, şimdi solide bastığımda katı tanecikler gördüğünüz gibi birbirlerine katılar daha yakın tanecikler e, ve tanecikler arası boşluk daha az. Liquid de sıvı demek. Liquid de sıvı, gördüğünüz gibi grafikteki kırmızı az önce aşağıdaydı. Şu an daha yukarıya çıktı. Sıvı haldeki taneciklerin aralarındaki boşluklar daha fazla ve hareketler gördüğünüz gibi oku, okla gösteriyorum şu an size. Gördüğünüz gibi daha fazla hareketli. Gazlarda ise bu hareket çok daha fazla. Gazlardaki tanecikler arası boşluk daha fazla, gördüğünüz gibi oku da o tarafa doğru götürdüm arkadaşlar. Şimdi buradan burası melting point, erime noktası, boiling point, kaynama noktası. Grafiğimiz sıcaklık ve zaman grafiği. Time zaman, temper, e, temperature e, sıcaklık demek. Melting'e okumu melting'e götürdüğüm zaman buradaki kırmızı gördüğünüz gibi katı haldeki bir cisim, bir madde eriyor. Eridikten sonra boil, boiling ile buharlaşma, boiling demek. Kaynama noktasına geliyor ve buharlaşıyor. Gaz haline dönüşüyor. Burada da görüyorsunuz tanecikler arasındaki boşlukları ve gaz halinde kırmızı en tepeye çıktı. Yani gaz oldu bu. Şimdi condensing'e, okumu condensing'e bastığımda condensing yoğunlaşma demek. Tekrar yoğunlaşıyor ve bu madde gaz halinden katı haline dönüşecek. Freezing donma demek. Ve gördüğünüz gibi tekrar katı hale dönüştü. Tanecikler arasındaki boşluklar azallar, azaldı. Tekrar göstermek istiyorum. Katı, sıvı, gaz. Gördüğünüz gibi kırmızı noktamız gitgide yukarıya gaza doğru çıktı. Melting'de erime, katı haldeki bir madde eriyor. Daha sonra buharlaşıyor. Gaz haline geldikten sonra da yoğunlaşıyor ve tekrar freezing katı hale dönüştüğünü görüyoruz. Donma demek freezing'de. Gördüğünüz gibi hal değişim grafiğimiz bu şekilde.